Mütevazi ol, zarif bir şekilde kabul et.
Evet.
Güzel bir şey söylüyorum.
Şöyle bir damla yeter bana.
Tamam ben. Ben mühendislikler biliyorum.
Hop. Hop hop hop. Yeter.
Krem mavi yumurta.
Bak işte burada
Kıvırdınız. Tam
Oo.
<laughs> senin dediğin o.
benim yaptığım hareketler.
<laughs> Senin hareketlerini çekiyorum şimdi.
Benim hareketler bunlar.
Ustanın bilgi, sanatçının bilgeliği nereden gelir?
Vay.
Bize çok kolaymış gibi gelmesinden.
Nereden? Değil mi?
O kadar iyi yapıyor işte.
Yok. O kadar iyi yapıyor ki e, sanki
Evet. Bununla ilgili hocam böyle bir şey de var. Bir, bir, bir düşünürün büyük bir sözü var.
Öyle midir?
yani o kadar zorlanmadan yapıyorsunuz ki sanki biz de elimize alsak yapabilecekmiş hissi.
İşte o ustanın, sanatçının ustalığından.
Hmm.
Onu ben ama ilk daha kursa başladığım ilk günden beri söylediğim bir şeydir o. Hoca yaparken çok kolay geliyor.
Topla. Ne? Ha, iris çiçeği dedikleri bu mu?
Susan. Zambak. Benzetemedin mi?
Yakar şimdi.
Hiç fırçamı yıkamıyorum. Çiçeği yaptım. Üzerine yeşilimi alıyorum. Her çiçeğin mutlaka yaprağında taç, hani normal çiçek rengi vardır.
Kendinden bir renk var.
Kendinden renk vardır. Topraktan ona göre besinini alır.
Veya bir yaprağın bir transparanlığı olduğu için birbirine yansıyor da olabilir değil mi hocam?
Yok.
Yok, direkt topraktan almış olduğu vitaminleri
Oo.
Biz hatta o, o gerçek rengini bulmak için çiçeği böyle kağıda süreriz. Tüm o renkler çıkar oradan. Hı
Çıksın diye.
Aynen.
hı. Yaprağı da çiçeği de.